İşler şükürler olsun iyi. Bayram yoğunluğu var. Son 5 gün biliyorsunuz kalalı. Eskiden 15-20 gün kala başlardı bu. Şimdi son günlere indirgedi. Okullar tatil oldu malum, ara tatil. Ve bayramın yaklaşmasıyla biraz çarşı pazarda yoğunluk var.
Bayram yoğunluğu. Bugün cumartesi. İşler biraz bugün yoğun, yani diğer günlere göre bugün daha biraz farklı. Okullar da kapanınca biraz daha hareket kattı. Devletimizin maaşları önce dağıtıp esnafa da bir taze kan gibi oldu. Yani memnunuz şu anda. İyi yani. İnşallah yazında, yaz sezonunda iyi gider. Yani bayrama doğru biraz daha yoğun olur. Bazen Arife günü bir iki gün önceden olabiliyor. Şimdi tatil olduğu için bazen Arife günü hayal kırıklığı oluyor bizde. Diğer günler bazen Arife olduğu için daha hızlı oluyor. Ama bizim sezonumuzu inşallah bayramdan sonra bekliyoruz. Yani turist bekliyoruz vesaire. Yani işlerin daha iyi açılacağını tahmin ediyorum yani.
Tamam, haydi sıcak sıcak, sıcak sıcak. Al simidini.
Gel bu tarafa.
Bursa, Bursa, Bursa.